Merhaba.
Merhaba. Hayırdır, uyumadın mı sen hala?
Yok, uyku tutmadı. Ben de öyle internette gezinirken seni görünce bir merhaba diyeyim dedim.
İyi yaptın, iyi.
Nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun işte. İş güç koşturmaca. Sen nasılsın?
İyi, idare ediyorum. Annemdeyim. Keyfim yerinde.
Sen iyi ol da.
Aslında biraz hastayım yani ateşim falan var.
Nasıl hastasın ya? Doktora gittin mi sen, ilaç alıyor musun?
İyiyim, iyiyim, merak etme. Yani kötüyüm de işte ilaçlarla ayağa kalktım. O gün teknede fena üşütmüşüm. Banu'dan yadigar.
Geçmiş olsun ya. Dikkat et kendine.
Sağ ol. Fırsat bu fırsat, ben de köşkten kaçmak için hastalığı bahane ettim. Birkaç gün daha annemdeyim. Halka arz yaklaştı. Yakında boşanacağız Barış'la. Anlaştık.
Hakkınızda hayırlısı olsun.
Bir kesme lafımı, bir dinle.
Ya Cemre, sen bana bunu anlatmak zorunda değilsin.
Dinlemeyeceksin yani, öyle mi? Ben sırf anlaşmaya uymak için bu evliliği sürdürüyorum. Borsaya çıkacakları şu zamanda basında olumsuz bir haberle yer almasınlar diye. Ta en başından beri bu böyle. Ama artık bitecek.
Tamam da bu durumun benimle, yani bizimle hiçbir ilgisi yok. Biliyorsun bunu.
Biliyorum.
Yani beni düşünerek bir adım atma. Sakın. Benden ötürü bitirme evliliğini. Tamam mı?
Merak etme, ben Kuzey'i kendimden bile iyi tanıyorum artık. Öğrendim onu. Sırf kendim için değil. Sen hayatımda olmasan bile bu evliliğin bitmesi lazım. Herkese haksızlık. Sevgisiz, anlamsız bir ilişki bu. Boşanınca bunların hepsine bir son vermiş olacağım. Sadece ben değil, Barış da kendi hayatına devam edecek. Ben kimsenin hayatındaki engel olmak istemiyorum. Barış da gerçekten onu seven, onu mutlu edebilecek birini hak ediyor.
Herkes sevdiğiyle birlikte olsun.
Bir araya gelebilecek sevenler bir arada olsunlar.
Ben bir mucize bekliyorum. Bazılarının kafasına yıldırım düşecek. O zaman sevdiklerini kaybetmemek için ellerinden geleni yapacaklar.
Öyle mi diyorsun?
Sen bana inan yeter ki.
Cemre görüntü gitti. Sende var mı görüntü? Cemre. Cemre. Hayda. Cemre.
Efendim?
Ne oldu, görüntü gitti. Kapattın mı?
Yok, e, şey, evet öyle gitti geldi görüntü.
Neyse bana bak. Sen madem hastasın. Oo, saatte geç oldu. Hadi artık sen şunu kapat da bir dinlen.
Aslında iyiyim.
Ya gözlerin öyle demiyor ama bak gözlerinde uyku akıyor. Dinlenmeden geçmez ki o hastalık.
Tamam peki.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da.
İyi geceler.